Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Beyaz Saray Türkiye'ye F on altı satışını önümüzdeki hafta kongreye sunacak. Amerikan Wall Street Journal gazetesi, Biden yönetiminin gelecek hafta kongreden Türkiye'ye F on altı satışına onay vermesini isteyeceğini öne sürdü. Wall Street Journal'a, W S J konuşan Amerika Birleşik Devletleri hükümet kaynakları, Joe Biden yönetiminin Türkiye'ye yirmi milyar dolarlık yeni F on altı savaş uçağı satışı ve Yunanistan'a yeni nesil F otuz beş savaş uçağı satışı için kongreden onay almaya hazırlandığını kaydetti. Gazeteye konuşan yetkililer, Kongrenin onayının Türkiye'nin Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyeliğini onaylamasına bağlı olduğunu söyledi. Kongreden onayın istenmesinin Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun önümüzdeki hafta Washington'a yapacağı ziyaretle hemen hemen aynı zamana denk geleceği belirtildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.